Aziz milletim, geçtiğimiz yıl hepimizin canını yakan bir diğer sıkıntımız yüksek enflasyon ve onun ötesinde bir vakayı ifade eden fahiş fiyat artışlarıdır. Ülkemizdeki fiyat artışlarının iki sebebi vardır. Birincisi, salgın döneminde küresel emtia fiyatlarında görülen fevkalade yükselmedir. Öyle ki salgın döneminde dünyada petrol fiyatları neredeyse iki katına, kömür fiyatları üç ila beş katına, doğalgaz fiyatları altı ile on katına çıkarken metal ve mineral fiyatları yüzde elli, tarım ürünleri fiyatları yüzde yirmi beş arttı. Enerji fiyatlarındaki aşırı yükseliş sebebiyle pek çok ülke elektrik tarifelerini ortalama üç kat artırmak mecburiyetinde kaldı. Biz ise her konuda olduğu gibi enerji fiyatları hususunda da vatandaşımızı koruyacak bir yol izledik. Geçtiğimiz yıl elektriği yarı fiyatının bile altına, doğalgazı beşte biri fiyatına vatandaşlarımıza sunarken akaryakıt fiyatlarında da eşel mobil sistemiyle oldukça düşük satış fiyatları sağladık. Bu şekilde iki bin yirmi bir yılında vatandaşlarımız lehine doğalgazda seksen milyar liralık, elektrikte yirmi milyar liralık, akaryakıtta